Ablacığım bir tane şunu buldum. Şunu açabilir miyim?
Hadi aç ama sadece bir tane ve neyse hadi 5 tane yiyeceksin ama sadece, tamam mı?
Tamam. Açamadım.
Tamam. Açayım dur. Al bakalım.
Tamam. Çikolatalı.
Tamam, 5 tanesini seç. Başka yok ama bak. Hadi. Bir. Nasıl?
Güzel.
Tamam, ağzını öyle konuşun. Ay yüzüğün çok güzelmiş ya.
Ben sana vereyim. Olur mu?
Olur.
Tamam. Ben sana sabah vereceğim.
Tamam. Hadi bir tane daha al.
Tamam.
Son ama.
Tamam.
Vazgeçtim. 2 tane yiyeceksin. Bitti. Yut ağzındakini. Nasıl, güzel mi ablacığım?
Hı hı.
Beğendin mi? Ama yarın yiyeceğiz değil mi onu?
Bu da yarın.
Evet, onu da yarın yiyeceğiz, tamam mı? Anlaştık mı?
Hı hı. Bye bye.